Merhaba sevgili arkadaşlar, Bizim Okul Eğitim kanalından herkese sevgiler, saygılar. 4. Sınıf Matematik Ders Kitabı sayfa 32. Çalışalım bölümü. Birinci soru. Aşağıdaki sayıları hangi sayıların en yakın onluğa yuvarlanmış hali olabilir? Örnekteki gibi yazalım. Örnekte bakın arkadaşlar, 40 sayısına yuvarlanan 39 ve 44 örneğini vermiş. 70'e yuvarlanan sayılar 65'ten sonraki 70'e kadar olanlar ve 70'ten 74'e kadar olanlar. Onun için buradan ben 65 ile 70 arasında istediğim bir sayıyı, buraya da ise 70'ten 75'e kadar olan, 75 dahil değil, 74'e kadar olan sayılardan istediğim sayıyı yazabilirim. 3250'ye yuvarlanan sayı 3245 olabilir. 3252. 1000'e yuvarlanan sayılardan ise 996 ve 1004 istediğimizi yazabiliriz. İkinci soru. Burada artık yüzde yuvarlıyoruz. Yüzde yuvarlarken de artık onlar basamağına bakıyoruz. Onlar basamağımız 5'ten büyükse bir üst yüzlüğe, 5'ten küçükse kendi yüzlüğüne yuvarlanır. Burada 7 olduğu için 1300'e, 9 olduğu için 9000'e, yani bir üst yüzlüğe yuvarlıyoruz. 1257 5'le bittiği için bir üst yüzlüğe yani 1300'e, 2543 4'le bittiği için kendi yüzlüğü 2500. 8971 7 ile bittiği için bir üst yüzlüğe yani 9000'e, 2589 2600'e, 8979 9000'e, 1001 1000'e yuvarlanır. Üçüncü soruda günlük hayatta yuvarlamayı nerede kullandıklarımıza örnek. Alışveriş yaparken kolaylıklar sağlar, sayıları yuvarlamak aklımıza daha kolay kalmalarını sağlar. Karışık gibi görünen arazi, yol gibi ölçümleri hesaplamakta kolaylık sağlar. Şehirler arası mesafeleri söylemekte kolaylık sağlar. Mağaza etiketlerinde yazan küsuratlı fiyatları yuvarlayarak daha rahat söyleriz. Örneğin gömleğin fiyatı 9.99 değil, kısaca 10 lira deriz. Aritmetik hesaplamaları yaparken kullanırız. Tahmin yaparken ve alışveriş işlemimizde kolaylık için kullanırız. Evet, sayfa 33 çalışalım. Bazı illerimize ait nüfus sayımları verilmiş. Buradaki sayıları küçükten büyüğe. Küçükten büyüğe dediği için en küçük sayımız 90.154 küçüktür 130.825, o da küçüktür 183.880. Sayfa 34 ikinci soru. 3916 küçüktür 4058, o da küçüktür 5165. Üçüncü soru. Buradaki verilen hayvanların kütlelerini yani ağırlıklarını büyükten küçüğe En büyüğümüz 175.000 büyüktür 5000 büyüktür 3500 büyüktür 1500. Dördüncü soruda buradaki araçların gittikleri yollar verilmiş. Küçükten büyüğe. En küçüğümüz 35.381 küçüktür 66.114 küçüktür 101.203 küçüktür 149.218. Beşinci soru. Buradaki sayıları büyükten küçüğe sıraladığımız zaman 658.457 büyüktür 332.000 özür diliyorum 33.214 büyüktür 20.121 büyüktür 4178 büyüktür 3027. Altta da küçükten büyüğe, yukarıdakini arkadaşlar ters çeviriyoruz. Aynı şekilde işaretini de değiştirerek yapalım. Sayfa 35 6. soru. Aşağıdaki 3 grup balon verilmiştir. Verilen balonlardan her gruptaki en küçük sayının yazılı olduğu balonu bulup boyayalım. 2689, 3651, 9680. Hepsi 4 basamaklı olduğu için arkadaşlar ben en büyük basamağın olan binler basamağına bakacağım. 2 var, 3 var, 9 var. Bana neyi soruyordu arkadaşlar? En küçüğü soruyordu. En küçük 2689'dur. Buradakilere bakalım arkadaşlar. 10 binler basamağa bakın. Hepsi 1 olduğu için artık ikisine birlikte bakıyorum. 11, 10, 19. En küçük 10.846. Buradaki sayılar 6 basamaklı olduğu için en büyük basamakları 8, 7 ve 2. En küçük 249.103. 7. soru. Bana burada rakamlar vermiş. Bu rakamları kullanarak soruları cevaplandıralım. Rakamların farklı en büyük 5 basamaklı en büyük dediği için buradaki en büyük 5 sayıyı sırasıyla alıyorum. 9, 8, 7, 5, 3. Rakamlar farklı en büyük 6 basamaklı sayı. Rakamlar farklı en büyük dediği için yine aynı mantık. 9, 8, 7, 5, 3, 1. Rakamlar farklı en küçük 5 basamaklı sayı. Evet, rakamlar farklı en küçük 5 basamaklı sayı 1, 3, 5, 7, 8 olarak yazıyoruz. En son soruda ise en küçük 6 basamaklı sayıyı sorduğu için 1, 3, 5, 7, 8, 9, 6 basamaklı oldu. 135.789. Ve buradaki sayıları büyükten küçüğe sıralayalım. Büyükten küçüğe 6 basamakları yazmamız gerekiyor önce. 987.000 var, 135.000 var. 987.531 büyüktür 135.789, o da büyüktür. Burada artık 5 basamaklı 98.000, 13.000, 98.000 daha büyüktür. 98.753 büyüktür 13.578.
Sayfa 36. Örüntü verilmiş, boş yerleri dolduralım. 34'ten 42'ye 8 artmış. 42'den 50'ye yine 8 artmış. 8 50, 50, 58, 66, 74, 80. 28'den 33'e 5 artmış. 33'ten 38'e yine 5 artmış. 38, 43, 48, 53, 58 diye devam edelim. Sayfa 37 ikinci soru. Yine örüntü var. Örüntünün kuralını soruyor. 36'dan 43'e 7 artmış. 43'ten 50'ye yine 7 artmış. 50, 57, 64, 71, 78 kuralımız 7'şer artma. Altındaki balonlarda ise 93'ten 81'e özür diliyorum 12 azalma, eksi 12, 81'den 19'a yine eksi 12, 69, 57, 45, 33, 21 kuralımız 12 azalma. Üçüncü soru, örüntüyü tamamlayalım. Buradaki boş kalan yerleri 570, 510'a düşmüş arkadaşlar. Burada 60 azalmış. 510, 450, 390, 360, 270 diye devam ediyoruz. Altındakinde ise 120, 200. Buradan 120'den 200'e 80 artmış. 280, 360, 440, 520. Dördüncü sorudaki örüntüye devam edelim. 78'den 70'e 8 azalmış. Burada da yine eksi 8, 62, 54, 46, 38, 30. 33'ten 39'a 6 artmış. Burada da yine 6 artma var. 45, 51, 57, 63, 69. Beşinci soru. Burada bana örüntü vermiş ve alttaki şifreyi soruyor. 26, 30, 34, 38 burada arkadaşlar 4'erli artma var. 38, 42, 46, 50, 54, 58, 62, 66, 70, 74, 78, 82. 12. adım burası. Birinci adım burası. 13. adım V harfi. 5. adım G harfi, burası 5. 15. adım I. Oluşan şifremiz sevgi. Sayfa 38, 6. soru. Burada kibritlerle bir örüntü oluşmuş. Birinci adım 4, ikinci adım 7, üçüncü adım 10 kibrit kullanmış. Dikkat ettiyseniz arkadaşlar 3'er artma var. Bir sonraki adımda da 13 kibrit kullanacaktır. 7. soru. Aşağıdaki verilen örüntüyü tamamlayalım. 34, 48, 34'ten 48'e 14 artmış. Burada da 14 artmış. 62, 76, 90, 104. 43'ten 52'ye 9 artmış. 52, 61, 70, 79, 88. 83'ten 77'ye 6 azalmış. 77, 71, 65, 59, 53.
Eğlenelim bölümünde 1, 4, 7 şeklinde, yani üçerli artma var. 1, 4'ten başlayarak arkadaşlar üçer üçer devam edersek bu şekilde bir görselimiz oluştu. Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.